Evet arkadaşlar, hepiniz Oyuncu CD'si kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün özellikle arkadaşlar Good Game EMPİRE oynayacağız arkadaşlar. İlk başladığınızda hani kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar ve tamamen ücretsiz bir oyun. İlk başladığınızda arkadaşlar size böyle bir yer veriyor. Yani böyle bir yer vermiyor da görevler yaptırıyor ilk başta. Şu oduncuyu koyduruyor. Taş ocağını falan koyduruyor. Sonra da bir kademe bunları duvarı büyüttürüyor arkadaşlar. Buradan görevler yapabiliyoruz. Kendi ordun. Mesela bir tane kışla kur diyor. Böyle. Hemen bir tane kışla. Ya, gerçi burada kale kapısı var. Şuraya koyalım o zaman. İlk başladığında şöyle bedava bir şekilde hani hızlıca yapabiliyorsunuz şeyi. Hani yapabiliyorsunuz binaları. Askeri bölümünden silah al. Silah al diyoruz. Yani silah al derken hani işte asker al diyoruz. Bir tane biraz fazlalaştıramıyor muyuz ya? Askeri eğitmek, askerleri eğitmek zamanı alır falan diyor. Bu arada arkadaşlar şurada bir şey var. Ödülünü alma zamanı. Oo, güzel çıktı. Taş çıktı, odun çıktı. Ender savaşçının silahı. Vay bak, bu çok güzel bir şey arkadaşlar. 2 dakika sonra tekrar çıkacak. Biraz daha asker yapmak istiyorum ben. Biraz bundan yapayım. Altınımız yok. Şurada altın ve zümrüt var gördüğünüz gibi. Yani yakut ve madeni para var. Onlara da dikkat edin arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü gelebilir isterseniz, yani dilerseniz. Birazdan savaş yapacağım arkadaşlar. Savaşa gideceğim. Şöyle hazine sandığı var. Abi bu ne? Her yerden bize para geliyor. <laughs> Ballıyız. Tamam, bu kadar yükseltebiliyoruz. İki tane daha yapalım isterseniz oradan. Sonra bu maceralar kitabından düzey karargah kur diyor. Yapılar yapmak için de arkadaşlar. Oo, yanlış yere kurdum be. Neyse taşırım. Burada taşıyayım şöyle. Gerçi orası kapı şeyi ya. Kale kapısı olduğu için izin vermezler. Yunus Reis Kalesi arkadaşlar. Bu arada benim kalemin ismi bu. 30 TL yok ya, hani isterseniz. Bu arada 60 zümrüt geldi, iyi. Yani yakut, zümrüt, yakut işte her türlü hepsi aynı. Güzel. Arkadaşlar dilerseniz hani sizin açınızdan eğlencesi gelmiyorsa böyle daha değişik yapabilirsiniz tabii ki. Bak mesela böyle çoğaltabiliyoruz kalemizi. Şuraya çoğaltım yok mu ya? Kaç? Of, bayağı da istiyor.
Şimdi kaç? Abi niye olmuyor? Ha, 4. seviyeden itibaren yapabiliyoruz daha fazlasını. Şimdilik böyle olsun kalemiz. Güzel bir kale oldu. Evet, yine geldi. Abi abi bu ne ya? Çok güzel gelmiyor mu? Dekorate. Bir tane dekoratif eşya alalım arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane alalım. Yok ya, şuraya değil de. Ne bileyim, şuraya konduralım bir tane. Hazine topladan. Buraya e-posta ve e-postanın onayla seçeneklerine girerseniz size 500 zümrüt veriyor, yakut veriyor işte. Bu arada yaptık görevimizi. Birlikte kuvvet var. Bir ittifak üye ol. İttifaka. Bir ittifaka katıl arkadaşlar. Hani bu şey klan gibi bir şey. Öyle katılabiliyorsunuz. Evet, şu an katıldık. Sağ yazalım. Neyse. Böyle böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. İnşaat böyle hani kralın pazarı falan var. Krallığın bir ittifakımıza gidelim. İttifak. Düzey. Yani son Osmanlı 1453 şeyine katıldık arkadaşlar. İttifakına katıldık. Siz de gelebilirsiniz bu ittifaka. Yani gerçekten ücretsiz bir oyun olduğu için zaten hani gerçekten güzel bir oyun. Hani gerçekten tavsiye ederim. Gerçekten tavsiye ederim yani. Burada şu neymiş? Bina vinci. Bu kalede ek bir inşaat alanı açar. Hani bu yeni inşaatçı gibi bir şey oluyor sanırım. Bize yiyecek gerekiyor şeyini de yaptık. Ben bunu sonra yaparım arkadaşlar. 500 alırım belki. Belki unuturum, hiç yapmam. Biraz asker üretmek istiyorum. Üret üret üret. Oo, en fazla 5 tane. Bu arada o yeşil oka basarsanız en fazla ne kadar üretebileceğinizi gösterir size. Şuraya basalım. Burada bir düzen içinde olsun arkadaşlar. Bunlar böyle çiftlik evi falan. Hani onlar hep düzen içinde olsun. Bu arada biraz daha bir savaşa değil de biraz daha görev yaparım arkadaşlar. İki tane daha görevimiz var. Onları yaparım. Sonra da birazcık savaş yaparım. Oo, Lego, Lego, Lego. Üf. Ne Legolar var be. Yani semboller. Lego derken hani sembol anlamında Lego diyorum. Üf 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 üf. Böyle olsun bak, böyle olsun.
Gerçekten efsane var. Yani efsaneler. Tekrar bir gireyim. Bir saniye. Oha. Heh, sembol. Arkadaşlar tekrar şöyle yapmaya devam edeyim. Yeniler gelsin. Aa, yavaş yavaş gideyim de zaten mesela kurtu kaçırdım. Aslanı kaçırdım. Mal gibi ya. Kuru kafa yok. Korsanlı gibi bir şey istemiyorum. Yok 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 yok. Bunlar basit aslında ya. Pek ya madem bu olsun ya. Çok çıktı önüme. Armayı kaydet diyorum. Ve artık yeni armamız bu arkadaşlar. Bakın şuradan da çıkıyor zaten. Hemencecik çıkıyor. Evet. Aa, bayraklar da böyle oluyor. Efso'ya. Arkadaşlar bu arada vergiler var. Vergileri toplayabiliyorsunuz böyle. Hani buradan istediğiniz kadar mesela 125 şey verip zümrüt veya yakut verip, ya siz anlayın arkadaşlar, hani zümrüt de desem aynı şey olur. 12 dakika bekledikten sonra 72 lira alıyoruz. Hani böyle beleşe de alabiliyoruz tabii ki. Ben şöyle bir tane 2 lira verip 20'lik almak istiyorum. Evet, güzel oluyor. Bir de şu hazineyi bulalım. Yok. Şu depoyu da yapalım bir. Nereye yapalım onu? Depoyu da bence şöyle bir konduralım abi. 6 saniye. Evet. Yaptık. 130 elmas ve 60 yakut daha aldık. Arkadaşlar sürekli yeni görevler açılıyor. Hemen şuraya bir tane daha çiftlik kuralım. Ben görevden başımı kaldıramayacağım herhalde. Öyle görünüyor. Barınma. Abi yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Nerede barındıracağız lan biz bu insanları? Neyse. Tamam. Dekoratif eşya. Abi daha ne kadar dekoratif eşyaya sahip olalım ya. Al bir tane daha şu yanından. Yap. Yap. Şimdi ücretsiz olarak geçilebilir. Allah'ım ben ne diyorum ona söylüyor ya. Neyse arkadaşlar. Ben görev yapmayacağım daha. Hemen şu sandığı açacağım. Demir koçbaşı geldi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Ekipman değil. Dünya haritasına git diyoruz. Burada saldırı yapılıyor mesela. Bize saldırı yapılıyor. Şu mu saldırı yapıyor? Saldır lan. Oğlum korkan çocuğu olmaz. Saldırsam mı? Bir gözcülük yapalım.
Bir saniye. Konumu yer iyi. Saldır lan. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Şimdi. Koy. 4 koy. Ay 3 koy. 3 koy. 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 Neyse.